Herkese selam arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Atatürk Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi vize sınavı için güz dönemi vize sınavı için sınav merkezi tercihleri başladı arkadaşlar. Sınav merkezinizi değiştirmek istiyorsanız değişiklik yapabilirsiniz. Güz dönemi vize sınavınız, ara sınavınız yirmi beş yirmi altı Kasım iki bin yirmi üç tarihinde yapılacak. Bu tarihte nerede olacaksanız arkadaşlar ona göre sınav merkezinizi yirmi Ekim'e kadar değiştirebilirsiniz, güncelleyebilirsiniz. Sınav merkezinizi değiştirmeniz gerekmiyorsa herhangi bir güncelleme yapmanıza gerek yok. Sistemde kayıtlı olan sınav merkezinde sınava girecekseniz herhangi bir değişiklik yapmanıza gerek yok. Sınav merkezinizi nasıl değiştireceksiniz? O B S sistemine giriş yaparak değiştirebilirsiniz. O B S sistemine girdiğinizde zaten şurada kayan yazıyla görüyorsunuz. Güz dönemi vize sınavı için sınav merkezi tercihi yapmak için tıklayın diyor. Buraya tıklayarak yapabilirsiniz veya şuradan yapabilirsiniz. Öğrenim sınav merkezi yazan kısımdan da yapabilirsiniz. Sınav merkezi tercihine tıkladıktan sonra arkadaşlar şuradan sınav merkezinizi değiştirebilirsiniz. Vize sınavına nerede girmek istiyorsanız buradan seçiminizi yapıp diyelim ki Tokat'ta girmek istiyorsunuz. Küçük illerde sadece bir tane sınav merkezi görünür. Büyük illerde birkaç tane görünebilir. Mesela diyelim İstanbul'da yaşıyorsunuz. Size en yakın olan neresi ise orayı seçersiniz. Diyelim ki size Fatih yakın. Burayı seçersiniz. Seçim işleminizi yaptıktan sonra güncelle butonuna basarak sınav merkezinizi güncellemiş olursunuz arkadaşlar. Sınav merkezinizi her sınav için güncelleyebilirsiniz. Her sınav için sınav merkezi güncelleme tarihleri olur. Final sınavına farklı yerde girmek isterseniz vize sınavı bittikten sonra, vize sınavından sonra final sınavı için de ayrıyetten sınav merkezi tercih işlemleri başlar. Atatürk Üniversitesi'nin resmi sitesinden duyurular yapılır ve sınav merkezinizi final sınavı için de değiştirirsiniz. Değiştirmeniz gerekiyorsa değiştirebilirsiniz. Her sınav için sınav merkezinizi istiyorsanız değiştirebilirsiniz arkadaşlar.